Selamlar YouTube. Forest'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. The Forest'ta bugünkü bakalım maceralarda ne var, bizi neler bekliyor. Yine yanımda Seri Sakal var. Bu bölümleri yine arka arkaya çekiyoruz <laughs> sevgili dostlar. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda belirttiğiniz şeyleri dikkate alacağım ve okuyacağım. Kanka hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi vallahi abi, ne olsun.
Allah be, uzun atlama yapacaktım.
Uzun atlama olmadı. Bu arada ben demin bir mızrak yaptım. Elime nasıl alıyormuşum?
Yol ver, yol ver.
He, tamam böyle alıyormuşum. Buyurun. Şuradan bir ip alayım.
Geronimo.
Güzel gök gürledi. Yağmur başladı.
Abi hemen gel istiyorsan evi kuralım.
Evet. Arkadaşlar şimdi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ulan Forest ev kurulur mu? Şöyle mi böyle mi?
Niye?
Hani insanlar genelde şey yapıyor abi, çadır koymuşlar işte, yat kalk görevleri hallet falan filan.
Olur mu ya? Evi basıyorlar sonra.
Biz atraksiyon seviyoruz arkadaşlar. Önce ev yapıyoruz, ondan sonra evi bastırtıyoruz bilerek.
<laughs> Evi bastırtıyoruz. Aa, başarım geldi.
Tabii abi. <laughs> Her, her, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Ateşimizi kuruyorum abi buraya. İyi midir? Sen bilmem göre, görebiliyor musun?
Bak şimdi. Bak şimdi bir dakika, ben belirleyeceğim şimdi onu.
At bakayım. Kafam atma da.
Bakalım.
Oo, karşı adaya gitti.
Ben onu bir alıp geleyim kanka.
Oradan at bakayım. Oradan at.
Aa, güzel yere de düşmüş ha kanka. Şaka bir yana.
Balık avlamış mı?
Bakıyorum hemen. O dört tane avlamışım.
At bakayım. Kafam atma yalnız. Eee ulan kafamı...
<laughs>
Abi.
Oba, obamızı oraya kuralım abi.
Ya burayı kuruyorum işte. Bilmiyorum, görebiliyor musun sen? Benim şimdi koyacağım şeyi.
Yok, yine göremiyorum kanka. Eskisi gibi.
O zaman buraya koydum.
Heh, şimdi görebiliyorum koyduktan sonra.
Tamamla gerisini sen abi. Hop, hayırlı işler.
Hop bir K.
Yalnız çok güzel avladık.
Hop iki K.
Bir de animasyon mu getirmişler?
Galiba.
Var mıydı ya yoksa? Al Atalay.
Şu kabuğu da alayım kanka da şey yaparız bu kabukla.
Dur dur, sana bir şey yapacağım ben. Ee, nerede lan o? Onu niye alamıyorum? Tüh be.
Kan efekti bu kadar iyi değildi galiba. Güzel kan efekti gelmiş.
Buyur kanka.
Nerede kanka? Aa, en sevdiğim kanka. Teşekkür ederim.
Özellikle sahili verdim yalnız.
İyi, sağ olasın kanka. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne abi, bir balta yapayım ben diyeceğim. Şey kalmamış. Taş kalmamış.
Ben o zaman yapıyorum bize şey eti.
Neyi?
Bize biraz şey yapıyorum. Ulan.
Etme. Ne yaptın lan? Oğlum ateşi yok ettin.
Abi etle tıkladım. Et ateşi kırdı. Nasıl oldu lan bu?
Ateşi yok ettin. Ne yaptın ya kardeşim ya?
Dur. Kitap. Oo arkadaşlar kitap değişmiş bu arada. E, temel ateş değil, ateş çukuru.
Kanka şöyle iyi mi?
Kanka biraz taş koysana.
Bir dakika koyacağım. Şöyle iyi mi abi?
İyi abi, en güzeli.
Bir tane eksik kaldı ya. Bir tane bulsana.
Arkadaşlar birazdan şey görebilirsiniz. Böyle, lan acaba Minecraft mı izliyorduk biz falan.
Ben vardı bunu kanka buraya e, şeysini yaptım.
Neyi?
Hani öylesine koydum. Bundan mı yapayım yoksa bir boy küçüğünü mü yapayım?
Yapalım bunu ya. YouTube'a özel güzel olur. Yapalım.
Öyle mi? O zaman e,
Yapalım abi, yapalım.
şöyle bırakıyorum abi. Şöyle bıraktım. Şöyle deniz kenarına doğru. Ama bunun girişi bu tarafta oldu. Bu olmadı. Sen onu kessene. Geliyorum.
Abi odun. Önce bir kendime bir taş balta yapayım o zaman. Şimdi iki tane çubuk diye hatırlıyorum. Ee, Allah pardon. İki tane çubuk, bir tane taş, bir tane ip.
Abi bu evin giriş yeri nerede ya? Kanka. Şuna bir baksana. Bunun girişi nereden? Buradan mı? Nereden giriyoruz buraya?
Bakıyorum hemen. Geldim. Giriş buradan.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Aynen.
<laughs> Güzel girdin ha. İçine.
Ben her ben hep iyi girerim kanka. <laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yaptın mı bu arada?
Taş balta yaptım.
Nasıl yapılıyormuş? Bir tane o, bir tane o, bir tane o. Bir tane bu yapsam.
Kanka bir tane çubuk, bir tane taş, bir tane de ip.
Aha, vallahi yaptım ben de.
İyi unutmuşuz bu arada.
Öyle olmuş.
Bizim yıkma taktiği çalışıyor mu acaba hala?
Bak kafama atma ha.
Kaç tane taşıyabiliyorum? Hala, hala iki tane taşıyabiliyorum abi.
Olmadı araba yapalım. Araba yapalım araba.
Aa evet, bir de bizim araba mesela. <laughs> Arkadaşlar biz hep Forest'ta ev yap, yap hep ev yapıyoruz.
<laughs> Broadway.
Ondan sonra bir de araba yapıyoruz ki kestiğimiz odunları kolay <laughs> taşıyabilelim diye.
Kötü mü yapıyoruz abi?
Abi yok mesela millet böyle oynamıyordur. Garip gelebilir onlara da biz böyle oynuyoruz yani.
Abi adamlar bu arabayı niye yapmışlar o zaman?
Yani değil mi mantık olarak yani ben illa Forest'ın ana senaryosunu mesela oyuna başlayıp her biri yarım saatten otuz dakikada bitirmek zorunda mıyım? Şey on bölümde bitirmek zorunda mıyım? Ben mesela yirmi bölüm Forest oynamak istiyorum. Ev yapacağım mesela.
Ya ben anlamadığım şey şu ya. Arabayı nereye koymuşlar?
Kaldırmışlar falan.
Buldum, buldum. Kütük tutucu diyormuş abi zaten. Yok, kütük kızağı. Şuraya şey at da.
Bu o oyunun oyunun bir Türkçesi kötülemiş mi kanka acaba?
Ne oldu?
Sanki oyunun Türkçesi bu kadar kötü değildi ya.
Ona şey atsana, çubuk atsana.
Üstümde olan hepsini koydum kanka.
Tamam. Kaç tane daha lazımmış? on üç tane daha. Oo, biz bu evi öyle bir yapacağız ki.
Arkadaşlar siz rahat olun.
Don't Starve oynarken ben hep oduncu olurdum. <laughs>
<laughs>
Anladın mı niye oduncu olduğumu?
Bu arada Don't Starve da gelecek. Belki o bir konuklu gelebilir bu arada. Büyük ihtimal senin de haberin yoktu bundan, şimdi oldu ama.
Biraz öyle oldu abi. <clears throat> O zaman sor hadi bakalım.
Sorayım mı?
Hı hı.
Ben demin sana soracaktım, unuttum bu arada. Sen bir ıssız bir adaya düşsen yanına ne alırsın?
Seni almam.
Ben, ben de seni söylemedim farkındaysan.
Yani onu bil yani. Çünkü seni gram sevmiyorum.
Ben de seni hiç sevmiyorum. Farkındaysan hiç seni söylemedim bile.
He, evet. Yani onu bir bil yani. Baştan söyleyeyim ben onu sana bir.
Hiç, hiç sıkıntı yok.
Ee, ben de tabii ki bir balta alırım.
Evet.
Yeter ya bir balta.
Sen bir buçuk gün ölürsün. Aynı, aynı düştüğün akşamının gecesi ölürsün.
İyi, iyi. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ş- şunu unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar dersimi anlatıp giderim.
<laughs>
<laughs>
Ben paramı al- ben paramı alır giderim abi.
Şunu, şuna bir tane çubuk koy.
Getiriyorum abi, çubuk getiriyor.
Şuna bir tane çubuk koy.
Hadi kardeşim ya. Kes şu ağaçları. Bu arada tabii ki ağaç kesme taraftarı değiliz.
Evet arkadaşlar.
Ulan bu ağaç buradan vuruyorum arkaya doğru düşüyor.
İşte onun bir taktiğini bulmuştuk hatırlıyorsan. Tam düşerken arkadaşlar üstüne, üstüne zıplayacaksınız, <laughs> öbür tarafa iteceksiniz.
Geliyor geliyor. Dikkat et kafaya. Yaptın mı? Getir bakayım. Sürüşe bak ya. Eğle eğleniyor mu lan?
Ama var ya ku-, kul-, kullanımı bir, kullanımı bir zorlaşmış.
<laughs>
Abi arabayı o kadar arabayı o kadar getirdim, kütükleri alıp devam etti ya.
Beygirini arttırmışlar. Kanka onlara ben iki tane var diye ondan şey yaptım. Yavaş oğlum takla attırdın arabaya ya.
Abi
Al işte daha yeni yaptık ya.
kan-, kanka hayır, nasıl Ö-, direkt öyle alıyor. Çok okey çalışmıyor bu arada. Eskiden daha iyi çalışıyordu bu.
Kardeşim baksana takla attırdım. Bunu nasıl düzelteceğiz biz?
E'ye basılı tut, elini aldığın zaman düzelir kanka.
Almıyor elime.
Almayı bileceksin bak, almayı. Bak gördün mü?
<laughs> Al bakayım.
Bak bu tarafta
Vur vur kırılsın.
<laughs> toprağın içinde kalmış aga.
Ya kardeşim bir şey düzgün yap ya.
Ama top
Elinde kalıyor. Aldığın şey elinde kalıyor ya.
tamam, kafes yaptım kanka buna.
Zıplasan üstünde mi? <laughs>
Bak ama bak gel, tam kafes oldu, gel bir.
Ya bırak kardeşim ben istemiyorum kafes mafes. Ne yapacağım ben kafesi ya?
Ama bak bir. Bak bak ne olur gel gel. Bak. Nasıl? Alamadı da taşlarımı. Aa, örümcek. Öldürdüm.
Vardı zaten örümcek ya.
Vardı da öldüremiyorduk ya da ben yanlış hatırlıyorum.
Çikolata çakayım kendime geleyim. Bir tane soda içeyim. Atalay arabayı düzelt ya.
Benim so benim sodam mafiş ya bu arada.
Abi nerede bunlar? Niye gelmedi ya?
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Düşmesi gerektiği yeri nasıl ayarladım?
Müthiş. Bunlar ziyaretimize gelir mi bu akşam acaba?
Gelsinler, gelecekleri varsa görecekleri de var bu arada.
Verelim o yüzden diyorum.
Vay be, solo oynadığım günler geldi aklıma ya.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Senin oynamayı iste-, istemiyorum, sevmiyorum diyor yani.
Ya kardeşim sen de niye oynayayım ben? Seni sevmiyorum diyorum.
Bu arada etler yanmış, almamışsın.
<laughs>
Etler, etler komur olmuş, komur.
Kardeşim demedim ki. Mangalı sen yaktın.
Abi çalışayım mı? Et, yemek mi pişireyim yani şimdi?
Ya ben ne yapayım? on tane benim var kardeşim, ne yapayım ya?
Ben şurada bir deniz suyu içeceğim.
İç de bir kendine gel.
Etler, etler biraz tuzsuzdu. Ne oldu lan, bir şey oldu orada.
Çıktım ya. Bir sürü ay çıktım hadi. Taşı bunları.
Büs. Oha.
O arabayı keşke ters getirmeseydin de.
Arkadaş, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Orman katili. Her bir beğeni buna bir tokat arkadaşlar. Orman katili bu.
Bence yerliler haklı ya bizi istememekte.
Abi <laughs> yanlış anlamadı, benim adama da senin gibi böyle biri gelse ben de istemem.
Benim gibi mi?
Aynen.
Ayıp olmuyor mu?
Kötü şanssın abicim, kötü şans ya.
Ya kardeşim. Sanki tek başıma yaşıyorum ben burada ya. Sen de buradasın benimle. Geliyor Atalay.
Abi ben odunları yerde buluyorum abi. Ben kesmedim bak. Ben yerden topluyorum.
Ya yap şu arabayı ya. Yap şu arabayı. Dur ben araba yapayım bir tane daha.
Abi önce arabayı önce arabayı yık.
Kırma bu sefer bak.
Oradan artan şeylerle yapalım.
Gerek yok.
O zaman bana bana bir içki içsem ne olur?
Dur bir de benzin çakayım sana ben. Şey benzin diyorum, bir ateş çakayım.
Arkadaşlar bir alkol çektim çünkü soda moda hiçbir şey kalmadı. Ses denemesi.
Seni bir gün böyle nasıl korkuttum?
<laughs> Abi bir gün Forest oynuyoruz. Dalmışım ama tamam mı? Yine böyle evime yapıyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Abi dalmışım. Bir anda böyle <laughs> evet sesi geldi, tamam mı? Seri Sakal'ın sesi geldi. Nasıl yankılanıyor kafamda. Ama böyle ilk açılırken o telsizin bir kendine has bir sesi var.
Evet.
O ses bir çıktı abi. Neye uğradığımı şaşırdım. Oturduğum yerde var ya ki video kaydında olsaydım işte.
Şu arabayı al lan.
Burada bir tane araba var, onu bir kıracağım.
Oy.
Kırılmıyor da. Uy.
Arabayı al arabayı. Götür getir.
Yürü lan. Yürümezsen bak şimdi kafana geliyor.
Ayağında kundura,
<clears throat>
ayağında kundura. Arkadaşlar görüyorsunuz amelelik yapıyorum. Irgat gibi çalışıyorum.
İstersen çalışma kardeşim. Seni evlatlık vereyim yerlere.
Vallahi onlar da daha iyi bakarlar bana.
Mağaradan aşağı atayım istiyorsan seni. Kendine gelirsin. Arabaya götür lan.
Eni fini Tokyo, ini fini Tokyo.
Arabaya götür oğlum.
Vaa. Abi selam aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Selam aleyküm.
Çekil oradan, çekil, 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 çekil lan, lan kaç lan kaç. Oh.
Allah!
Benim açımdan görmeliydin, benim açımdan. Seni bir uçurttum.
Abi kayıtta değildin değil mi?
Unutamayacağın gece bir şey yaşattım sana.
Of ya, keşke kayıtta olsaydın ya.
<clears throat> Seni bir uçurdum ya. Çok, ya izlemesi bile çok güzel.
Abi sen o dakika kayıtta olacaktın be abiciğim ya.
Al götür lan bunu. Şş, gel lan gel, bir tane vurayım. Hadi yürü. Dur dur. Hadi hadi, hadi hızlı çalış, hızlı çalış.
Ayağım. Araba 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 boşken Tokyo, hayır, araba boşken Tokyo Drift, araba doluyken ayağında kundura.
Shift'e bas, shift'e bas. Bizim yaptığım araba böyle olur.
Abi ben şeye hastayım. Bizim mahalleye sürekli gelen bir sucu var, tamam mı?
<laughs>
Abi adam arabanın mına koymuş. <laughs> Tamam mı? Ara- araba böyle yürürken nasıl bağırıyor?
Ee,
Ama bir artistlikler, bir havalar.
belki sana iş atıyordur.
Ulan bana ne iş atacak ulan? Biz düğmeci miyiz oğlum?
Sen bilezikçi değil misin?
Ben burada bilezikçi derken gayri ahlaki gay ilişkiyi mi kastediyorum?
Oo Batalay. Bir arabaya getir, arabaya getir. Hadi şu evi yapalım artık da. Oğlum toplasana onları, niye yanıma geldin?
İşte alayım mı yavru?
Ben geçti arabayla ya.
Kardeşim arabayı niye oraya koydun? Bir de bizi getir götür mü yaptıracaksın? Sen toplarsın ya onları. Ben şuradan bir tane daha keseyim ha işte.
Kesme artık, kesme.
Abim neyle yapacaksın?
Abim oynama onunla. Bak kaç tane daha lazımmış? altmış dokuz.
Ya sadece ev değil ki o. Sadece ev değil ki ama.
Aa, altmış dokuz seksen dokuzmuş bu arada. Ben onu altmış dokuz gibi gördüm. Arabayı...
Sen başka bir şey daha mı koydun?
Yo.
Dur bunu da al. Öyle git. Kesil artık. <laughs>
Akşam oldu yine. Sunam gelmedi.
Al abi koy bunu da. Gidelim. Dur lan dur. Ha koyamıyorum.
Düt düt.
Benim kuş öttü. on sekiz tane var mı burada? on sekiz tane yok. Lütfen bir iki tane eksik kalmasın ya. Yapma onu bize ya. Bir bakıp gelsene, oralarda ağaç var mı?
Oğlum şurada bile var.
Hadi bekliyorum ben seni burada. Bizim ateş, oğlum sen bizim ateşi mahvediyorsun ha.
Ben dokunmadım bile.
Öz, özür, özür dilerim abi. Al lan sana para atıyorum. Oğlum kaldır onu. O ne?
Kol yiyeceğim.
Saçmalama ya. Et var, ben de atarım şimdi.
Hayır abi, kol yiyeceğim ya. Ben kol seviyorum. Kuzu kol. Kuzu kol küşleme seviyorum belki ben.
Tamam o zaman abi. Parladım birazcık.
Şimdi L'ye basınca mı çakmağı çıkartıyordu? Aynen.
Hmm. Allah Allah.
Gir suya gir. <laughs> Oo, şu arkadaş yokken şurada bir kuzu kol yiyeyim. Yedim.
Benim yiyeceğimi geri ver.
Ben, ben yedim.
O kola al oradan.
Aldım abicim. Ben yedim kolu.
Allah. Bir an etraf aydınlandı lan.
Ee, o bir tık sanki sıkıntı ya. Abi bir ateş kuracak mısın yoksa küfür edeyim mi?
Kurmayacağım.
O zaman ben kuruyorum.
Kur kur. Sen kur. Dur lan o yağmurluk şeyi yapalım da bari.
Taş eksik, taş koy.
Kurmayacak. Bir dakika abi.
Abicim iki tane taş koy.
Aa evet.
Yak lan yak.
Yakıyorum yakıyorum.
Donacağız. Hop hadi bakalım.
Ha,
Hadi.
harladım biraz da.
Sana bir hediyem var. Buyurun.
Şimdi bir saniye abici.
Bu, bu bakış ne ya?
Oğlum.
<laughs> Bu tip ne bu?
Abi şu an, şu anda videodakiler <laughs> videodan izlersin. Böyle bir
Dur bir dakika. A F K kal. A F K kal. Bir dakika. Sana şimdi bir fotoğraf atacağım.
at. Böyle bir tip yok bu arada kanka şu an.
Ya bu sen kendi tipine bak amına koyayım. Bak bak.
<laughs> Bir saniye abi.
Ama fotoğrafta göster, tamam mı? Şeyde videoda göster tipini.
Abi sen önce bir kendi tipine bak, ben de sana atıyorum bir saniye.
Aman.
Lan nereye gittin?
Ya, buradayım buradayım.
Kal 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 kal, öyle kal.
Bak attım. Bak attım sana.
Öyle kal.
Ellere bak, kanlı manlı. Bir yıkan gel amına koyayım.
Benim sana attığıma bak.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama. Olmadı ben editlersem videoyu koyarım.
Kafaya bak oğlum, böyle kafa mı olur lan? At lan bu kafayı. <laughs>
Çubuk eklesene.
Abi. Nereye?
Arkana. Abi
Al abi, hediyemi almadın yalnız.
nerede?
Bak elime.
Alamıyorum ki, bırak alayım.
Hop hadi bakalım.
Havada tuttum.
Evet.
Şimdi bunu pişirip yiyeceğim.
Helalim var lan. Kaç tane kaldı ya bunun tamamlanmasına? Dört tane kalmış lan. Gel hemen ayarlayalım bunu ya. Kim bu hemen?
Bu arada şeye güncelleme gelmiş.
Ee?
Ee, kaplumbağanın kabuğunun içinde iskeleti gözüküyor artık, kaburgası. Gördün mü bilmiyorum da gözükmüyordu kanka, bomboş bir şey gözüküyordu.
Gözükmüyor mu daha önceden? Atala gel gel. Burada iki tane odun var, onları al gel. Bir
Nerede bir tane var? Bir tanesi
tane daha var. Hemen ilerisinde bir tane daha var.
bir tanesi yürüyerek geçti demin, bir şeyler taşıyordu. <clears throat>
Geldiler, beni alır mısınız?
Gel gel.
Gir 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 gir.
Gir agacım gir.
Böyle bir save yapalım ilk önce.
Evet, bir save aldım. Siz aynısının üstüne almayın, ben aynısının üstüne aldım.
Nasıl ya?
Evet, o zaman ikinci bölümümüzü de burada bitirelim. Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.